İyi akşamlar beyim.
Kim yapmış ki bunu?
Çok mu merak ettin? E git bir sor bakalım, öğren neymiş mesele.
Üf ya ana, başlama gene. Görmüyor musun suratını ne hale getirmişler? E insan merak ediyor.
Hadi kızım hadi. İşimiz gücümüz var.
Şahtı şahbaz olmuş bu ha.
Duyarsa görürsün şahı şahbazı. Hadi içeri.
Ali çağır odama gelsin. Peki beyim. Bak Ali. Bak. Tiksinti veriyor değil mi? Mideni bulandırıyor.
Kim yaptı sana bunu?
Seyit pezevengi. Başladığın cümleyi bitirmezsen başkası gelip noktayı koyar. Düşmanını ezmezsen düşmanın gelip seni ezer. Bak! Bak. Durduğun yeri bileceksin. Bir kurtla yaşıyorsan ulumayı öğreneceksin. Anladın mı? Söyle bana. Yanımdasın değil mi? Yanımda mısın?
Yanındayım baba.
Aferin.
Dedeni dinlemekle çok iyi ettin Seyit'im. Can almak bize yakışmaz. Hem hapislerde çürümek var. Ne yapardık biz sonra? Sen zaten cezasını vermişsin o zalimin. Allah'ından bulsun bundan böyle.
Evsiz barksız kala kaldık ortalıkta. Ne olacak şimdi?
Olur mu, olur mu? Kapımız size her zaman açık Rüveyda. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Sağ ol.
Nereye kadar? Hem Karakayalar bırakmazlar ki peşimizi. En nihayetinde burada da bulurlar bizi.
Düşüneceğiz Rüveyda. Bir hal çaresini bulacağız.
En evvelinde Zühre'nin Karakaya konağına dönmesi şart.
Dede Zühre konağa dönmek istemiyor. Hem sen onca şeyden sonra nasıl dönsün dersin?
Oğlum, bu kız Fikret'in karısı. Nikahlı karısı. Kalamaz bizde. Bırak bizde kalmayı, hiçbir yerde barınamaz. Dönmesi şart.
Dede dönerse öldürürler onu.
O dönmezse bizi öldürürler abi.
Rüveyda.
Çok korkuttun bizi Fikret Bey. Ama şükür iyi gördüm seni.
İyiyim iyi, sağ ol. Daha da iyi olacağım inşallah.
İyi olacaksınız inşallah. Eski topraksınız siz.
Sağ olasın. Ya bak yan odada böyle yiyecek, içecek, ikramlık bir şeyler hazırlattık sizin için. Allah aşkına. Oğlum, beyefendileri al. İkramda bulun hadi.
Buyurun. Geçmiş olsun.
Buyurun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Geçmiş olsun. Sağ olun. Oo. Heh.
Geçmiş olsun dede.
Sağ ol oğlum. Baban nerede oğlum?
Bilmem, görmedim bu sabah.
Geçmiş olsun beyim.
Sağ ol Beyaz.
Sevdiğiniz börekten yaptım. Çayla birlikte vereyim mi?
Sağ ol Beyaz. Sonra şimdi hiç halim yok.
Peki.
Ha.
Geçmiş olsun baba. Daha iyisin değil mi?
Sağ ol kızım. Biraz ağrım var ama önemli değil.
Geçecek inşallah, geçecek.
Zühre'yi bulabildiniz mi?
Yok dede, daha bulamadık.
Hala benim kafam almıyor. Bu kız bu konaktan nasıl kaçabildi?
Nasılsınız Fikret Bey?
İyiyim, iyiyim.
Artık ziyaretçilerimizden müsaade istesek.
Tabii.
Hastamızın dinlenmesi gerekiyor.
Dede biz de çıkalım. Bir isteğin var mı?
Yok oğlum, sağ ol. Hadi. Kapat kapıyı.
Peki beyim.